Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Proje geliştirme aşamaları diyoruz. Başlığımız bu. Proje geliştirme aşamaları nasıl ilerler? Süreç nasıl ilerler? Bununla ilgili bilgiler vereceğimiz bir video serisi olacak. Şimdi ilk videomuzda şundan bahsedeceğiz. Şimdi biz proje geliştirme derken mikro denetleyici tabanlı veya işte mikro denetleyici temelli projeler geliştiriyoruz. Çünkü okullarımızda çok yüksek maliyetli projelerin geliştirilmesi oldukça zor. Özellikle lise seviyesinde ki üniversite seviyesinde bile mikro denetleyici tabanlı projeleri öğrencilerin tercih ettiğini görüyoruz. Maliyeti düşük olduğu için çok üst düzey, yani bir şirket düzeyinde, dev şirket düzeyinde projeler değil. Zaten böyle projeler beklenmiyor bizden. Ancak daha düşük maliyetli, daha dar kapsamlı projeler geliştirebilmek için biz ne yapıyoruz? Mikro denetleyici tabanlı projeler geliştiriyoruz. Şimdi şöyle dilerseniz kursörümüzü de değiştirelim. Evet. Şöyle çalıştırdığımız zaman mikro denetleyici tabanlı projelerde bizim elektrik elektronik teknolojisi alanı öğrencilerimize veya işte üniversite seviyesinde elektrik elektronik, elektronik mühendisliği, elektronik haberleşme mühendisliği, mekatronik mühendisliği gibi pek çok mühendislik alanı için projelerimizi şu şekilde seviyelendirebiliriz. Mikro denetleyici tabanlı projeler için. İlk seviyemiz temel seviye. Temel seviye dediğimiz seviyede sayıcı devreleri, LED animasyon ya da LED show devreleri yapılır ki bu temel seviye projeleri arkadaşlar, bir numara dediğim temel seviye projeleri biz derslerimiz içerisinde esasında yapıyoruz. Yapmış olduğumuz temrinli uygulamalar temel seviye uygulamalarıdır. Yine mühendislik seviyesinde de laboratuvar uygulamaları bu şekilde temel seviye olarak değerlendirilebilir. Bir de orta seviye var.
Esasında orta seviyede temel seviyenin bir üstü zaten anlayacağınız gibi. LCD, dokunmatik panel uygulamaları, tuş takımı uygulamaları, kayan yazı uygulamaları, sensör uygulamaları, bunların hepsi orta seviye projelerdir. Orta seviye uygulamalardır. Bunlar da aynen temel seviye gibi hem lise düzeyinde hem de üniversitelerde meslek yüksekokulları ya da mühendislik fakülteleri düzeyinde laboratuvarlarda, atölyelerde yapılan uygulamalardır. Yani esasında bizim tabii ki bunlara da proje deniyor, onu söyleyeyim. Bunlar temel seviye ve orta seviye projelerdir. Bunlar atölye ve laboratuvar uygulaması olarak zaten okullarda bunların tamamına yakını, belki de tamamı yapılır ya da tamamına yakını yapılır diyelim. Mesela kayan yazı uygulamaları açıkçası hem lise seviyesi müfredatında, yani Anadolu Mesleki Anadolu Teknik Programı müfredatında yok. Üniversite müfredatında da yer alan bir konu değil. Bu yüzden tamamına yakın dedik. Ama bu da kayan yazıda esasında orta seviye uygulama olarak değerlendirilebilir. Şimdi esasında bizden istenen arkadaşlar, bizden istenen yani hem lise seviyesinde hem de üniversitelerde işte mühendislik ya da meslek yüksekokulları seviyesinde ileri seviye projelerdir. Yani ileri seviye uygulamalardır. Bunlar esasında profesyonel anlamda, yani şirket bağlamında olaya bakıyoruz. Yapılan üretim, tasarım, Ar-Ge çalışmalarına hazırlık olarak değerlendirilebilir bu projeler. Yani bu 3 numara dediğimiz ileri seviye projeler geliştirdiğiniz zaman esasında bunlar sizi iş hayatına hazırlayabilecek projelerdir. İş hayatına hazırlayabilecek projelerdir. Tabii ki iş hayatına atıldığınızda çok daha kapsamlı, çok daha geniş projeler, çok daha büyük projeler içerisinde çalışacaksınız. Şimdi bunlar nelerdir? İleri seviye dediğimiz mekatronik uygulamaları. Bu bizim hem lise hem de dediğim gibi üniversite seviyesinde yapmış olduğumuz robot projeleri bu gruba girer. Mekatronik uygulamalar. Elektronik cihaz uygulamaları. Elektronik bir cihaz yapabilirsiniz. Yani elektronik devreleriyle, gömülü yazılımıyla bunları işte bir cihaz kutusu içerisine monte ettiğiniz zaman güzel, düzenli bir şekilde bir elektronik cihazda yapabilirsiniz. Mesela bu pandemi döneminde işte ateş ölçer ve benzeri medikal cihazların okullarda yapıldığını görmüştük. Bunun daha ileri seviyesi cihazlarda tabii ki yapıldı.
Özel sektörden ya da profesyonel anlamda şirketlerin yaptığı işlerden farkı şu. Örneğin bir ataşı ölçer yaptığınızda bunu bir şirket çatısı altında yapıyorsanız Sağlık Bakanlığı'nın yani ve uluslararası standartlara, Sağlık Bakanlığı standartlarına yani ulusal düzeyde hem de uluslararası standartlara, tıp biliminin standartlarına uygun olması gerekir. Kablosuz kontrol uygulamaları yapılabilir. Kablosuz kontrol derken Bluetooth, Wi-Fi, RF kontrollü projeler geliştirebilirsiniz. IoT uygulamalar benim çok önem verdiğim, önemsediğim bir konu. IoT nesnelerin interneti hem günümüzün hem de yakın geleceğin parlayan teknolojilerinden birisi olacak. IoT, nesnelerin interneti. Bununla ilgili uygulamalar yapabilirsiniz. Yine yapay zeka hem günümüzün hem geleceğin teknolojisidir. Yapay zeka ile ilgili projeler yapabilirsiniz. Ya da ev ve bina otomasyonu uygulamaları yapabilirsiniz. Ya da bunlara akıllı ev, akıllı bina uygulamaları da denilebilir. Bunlarla alakalı projeler de geliştirebilirsiniz. Lise veya üniversite seviyesinde. Evet, böylece proje geliştirmeye şöyle bir giriş yapmış olduk. Mikro denetleyici tabanlı projelerden bahsettik. Biz proje geliştirirken mikro denetleyici tabanlı projeler geliştirdiğimizi söyledik. Bunun sebeplerinden de bahsettik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Proje geliştirme aşamalarıyla ilgili videolarım devam edecek. Takipte kalınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.